Bugün Girdev Yaylası'ndayız. Burası bin sekiz yüz metre yükseklikte doğa harikası bir yer. Burada yaklaşık yüz yirmi sekiz kuş türü yetişmektedir. Aynı zamanda burası göçmen kuşlarının da uğrak yeridir. Buraya her yıl çifte turnalar gelir, yavrular ve çoğalırlar. Onun için bu yaylanın yörük dilinde diğer bir adı çifte turnalı altmış altı gurnalı Zırzop Yaylası'dır.
Halk dilinde buranın diğer bir adı Çift Zırzop Yaylası.
Turnayı anladık ama zırzop niye demişler bilen yok. Burada aynı zamanda canlıların yaşam alanı olan büyük bir göl yer almaktadır. Girdev Yaylası'nın Likya tarihinde önemli bir yeri vardır. Şimdi Cuma alanında su içip dinlendikten sonra Yörük Muhtar'ın mekanına geçeceğiz. Girdev Yaylası için bilimsel araştırma ilk defa bin sekiz yüz on bir yılında Alman bilim adamları tarafından yapılmıştır. Girdev'in diğer bir ismi de Elbesos'tur. Antik ve doğal güzelliklere sahip Girdev'de birçok aktivite yapılabilir. Çadır kampı kurup gölde balık avlamak güzel aktivitelerden birisi olsa gerek. Tabii ki de en güzeli bu yaylada kuzu çevirme yemek. Biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım bizi ne güzellikler bekliyor.
Bel bağlama kardeşine, yıkar seni vay, yıkar seni vay, yıkar seni vay. Saçlarını öremedim, bir gününü göremedim. Bu dünyada muradıma eremedim vay, eremedim vay. Zalimin peşine, yakar seni ateşine. Bel bağlama kardeşine, yıkar seni vay, yıkar seni vay, yıkar seni vay.
Sabırsızlıkla beklediğimiz olay burada. Yörük çocuklarının oynadığı cıngırdak oyununu biraz izleyelim. Etrafta kurulan çadır kampları.
Kuzu hala pişmeye devam ediyor.
Vay vay vay. Kültürün ögesi olmaktan mutluluk duyuyor. Yörüğün en çok sevdiği yemek. Yaylaların yaylası, Girdev Yaylası. Yeşillik bir harika.
Kebabımız yemeğe hazır artık. Servis edilmeyi bekliyor. Güzel görünüyor. Bize afiyet olsun. Yemekten sonra biraz çevrede yürüyüş yapalım. Etraftaki güzellikler bir harika. Sanırım çoban koyunları meraya otlatmaya götürüyor. Çoban köpeği beni biraz tedirgin ettiği için fazla yaklaşmak istemedim. Güzel bir gün ve vakit geçirdikten sonra göl manzarası eşliğinde dönüş yoluna geçiyoruz. Girdev Gölü'nün büyüleyici güzelliğini görüyorsunuz.
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.